Galatasaray neden Avrupa'da başarılı olamıyor? İki sebepten. Önde basma işi. Old fashion bir iş. Ortalamanın üstü her takım çıkabiliyor. Ya pasla ya Tarım Orman Köy İşleri Bakanlığı takımı Riga'nın ormancılarının takımında olduğu gibi iki tane kenara sıka sıka çıktılar. İki de kenardaki iki tane uzun adama sıka sıka çıktı. Bir şekilde herkes çıkmayı biliyor abi. O yüzden önde basamıyoruz. İki, iki bir öndeyim, çekileyim, koruyayım artık. Koruyamıyorsun. Bakınız Dinamo Kiev maçı, bakınız Tottenham maçı. on kişilik Tottenham'a karşı. üç ikiden sonra bakınız. Bakın, e, bari skoru koruyayım Elfsborg maçı. üç sıfır girdin devre arası, devreye. üç iki yaptı, dört iki yaptın, dört üç yaptı. beş dakika olsa dört dört bitecekti maç. Savunma yapmayı bilmiyor. İki temel problemi var Okan Buruk'un. Uluslararası seviyede savunma yapmayı bilmiyor. Uluslararası seviyede önde basma diye bir şey artık kalmadı. Manchester City, Arsenal, Real Madrid, Barcelona, Bayern Münih, bunları herkes izliyor. Takım blok halinde öne çıkıyor. Birebir karşılıyor. Blok halinde geri geliyor. Aralarda kopma falan olmuyor. Bir de adam yüz yirmi koşup sen yüz onda kalırsan zaten kimseyi yenmen mümkün değil. Şimdi diyorum herkes yazmış. Yine başladılar. Bodo'ya üç. Bodo'ya üçe başladı. Ya Bodo koşmuş. yüz yirmi üç kardeşim. Bak yüz yirmi üç koşmuş. Slavia Prag yüz yirmi iki koşmuş. Bodo yüz yirmi üç koşmuş. Ee, ve maç iki iki bitmiş. yüz yirmi ikiye yüz yirmi üç kilometre. Şimdi burada da sana yüz yirmi üç koşsun diyelim. Değil mi hocam?
Evet.
Bodo burada yüz yirmi üç koşsun. Sen yüz ondan yüz on yediye çıkmazsan, yani arada beş kilometre kaldırırsan fark, dezavantaj bir fark, kaliten yetebilir. Ama sen yüz ondan yüz on yediye çıkabilecek misin? Şimdi bunu, bunu sorsun abi herkes. Anlatabildim mi? Sen yüz on yedi ile yüz yirmi üçü devirebilirsin kalitenle. iki bir yenersin. iki bir yenersin abi. beş, beş bir falan da değil. iki bir yenersin. Ama yüz yirmi üç koşarsa Bodo ve sen yüz on ikide kalırsan yenemezsin. Bu kadar basit yani.